Herkese merhabalar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yeni yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen gözde çiftlerinden birisi olan en muhteşem çiftimiz Neslihan Atagül ile Kadir Doğulu'dan yeni kareler geldi. Çiftin şoplu karelerini arkadaşlar ben çok beğendim ve sizlerle de paylaşmak istedim. Umarım sizler de memnun kalırsınız. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.